Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir NBA videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Yeni aya girerken hem NBA kasası sisteminde hem de aylık kasa sistemimizde birkaç revizyon yaptık. Bunlarla ilgili tanıtımları sizlerle paylaşayım. Ardından gündemimizdeki karşılaşmalara geçelim. Yeni bir aya girerken Mart ayı kasası ve yeni NBA kasası sistemi ile ilgili bilgilendirmeler yapmak için karşınızdayım. Mart ayı kasası sistemiyle başlayalım. Mart ayı kasasına altın ve platin üyeler katıl butonundan destek veren altın ve platin üye olan arkadaşlarımız erişim sağlayabilecek. Sistemde paylaşılan her maçla ilgili kısa açıklamalar verilecek. Düzenli olarak kazanan, kaybeden maç kupon istatistiği tutulacak ve otokontrol sağlanmaya çalışılacak. Sistemimizde geçtiğimiz aylara kıyasla temel değişiklik sadece kombine değil, zaman zaman tek maç üzerinden de paylaşımların olacak olması. Bu sistem all-in, yani hepsini bas bir sistemsizlik değil. Mantıklı ve belirli birimlerle ilerleyerek uzun vadede, yani aylık süreçte karı hedeflemekteyiz. Kasa sistemimizde yaklaşık olarak 20 tekli ve 20 kupon paylaşımı yapılacağını öngörmekteyiz ilk etapta. Temel hedefimiz kazanma kaybetme psikolojisini yönetip 3-4 adım ileriyi düşünerek ilerlemek ve ay sonunda artıda olmak. Peş peşe kazançlar ve peş peşe kayıplar Mart ayı kasasında mutlaka olacaktır. Sabırlı ilerlemek ise bizi kazanca götürecektir. Oranları ülkemizde yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alacağız. Sistemdeki ortalama kupon oranını 2 ila 2.50 arasında, ortalama tekli oranını ise 1.40 ila 1.67 arasında öngörmekteyim. Martingale sistemini biraz daha mantığımızla harmanlayarak yarı martingale bir sistem oluşturacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, Mart ayı kasası sistemine katılmak için siz de katıl butonundan, videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğundan üyelikleri inceleyebilir, altın veya platin üyelik edinebilirsiniz. Bir de yeni NBA kasası sistemimiz var. Bu kasa sistemimizde ise NBA ile Euroleague özel, altın ve platin üyeler görebilmekte. Bu kasa sistemimiz All-Star arasından sonra NBA'de dinamiklerin yerine oturmasıyla normalde paylaştığımız NBA kasası sistemini revize etmemizle oluştu. Bu sistemdeki paylaşımları az önce de belirttiğim gibi katıldan destek veren platin üyeler, altın üyeler ve NBA ile Euroleague özel üyeler görebilecek.
Temelde Mart ayı kasasıyla benzer mantıktan oluşacak aslında. Sistemde bu ay farklı olarak sadece kombine değil tekli paylaşımlar yapacağız. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Burası önemli bir nokta. Kombinelerde ortalama olarak 2 ila 2.45, 2.50 arasında, teklilerde ise 1.44 ila 1.70 aralığında oranları öngörmekteyiz. Peş peşe kazançlar ve kayıplar mutlaka olacaktır. Temel amaç 3-4 adım ileriyi görerek ayı kârda kapatmak olacak. Sistemimiz yine all-in değil. Bu bir sistemsizliktir. All-in asla değil. Yarı martingale bir ilerleyişte olacak. Ay boyunca yaklaşık olarak 15 tekli ve 15 kombine paylaşılacak. Kazanma ve kaybetme psikolojilerini doğru yönetmek, buna göre kuponları birimler ile ayırmak, oynamak mantığıyla ilerleyeceğiz. Oranlar yine ülkemizdeki yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alınacaktır. Tekrar vurguluyorum, sizler de yeni NBA kasası sistemine katılmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanından katıl kutucuğuna tıklayabilir. NBA ile Euroleague özel altın veya platin paketten birini seçip ayrıcalıktan faydalanabilirsiniz. Evet, gelelim gündemimizdeki maçlara. Bu videoda gündemimizde Boston Celtics, Cleveland Cavaliers, Miami Heat, Philadelphia 76ers ve New York Knicks, Brooklyn Nets karşılaşmaları yer alacak. Önce maçlarla ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Ardından gecenin teklisi ve gecenin ikilisini oluşturacağız. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Boston Celtics Cleveland Cavaliers karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle bu mücadele 3.30'da oynanacak. Boston Celtics'te Jaylen Brown'un durumu maç saatinde belli olacak. Danilo Gallinari zaten uzun süredir yoktu. Sezonu da kapatacak gibi, hemen hemen Nisan ayının ortasına kadar daha yok. Sonrası da belirsizliğini koruyor. Cleveland Cavaliers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Cleveland tarafında şu an için herhangi bir eksik sakat isim görünmüyor. Boston Celtics bu sezon NBA'de çıktığı 62 maçta 44 galibiyet 18 mağlubiyet alırken Cleveland Cavaliers 64 karşılaşmada 39 kez kazandı, 25 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu onlar. Cleveland Cavaliers evet ligin bu sezon beklentileri aşan ekiplerinden birisi ama Boston Celtics kağıt üzerinde çok çok daha ağır basan bir taraf. Onlar şampiyonluk için oynuyor. Cleveland'ın ben bir düşüşe de geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Bu maçta Boston tarafındayım. 3.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum.
Miami Heat Philadelphia 76ers mücadelesiyle devam ediyoruz. Türkiye saatiyle 3.30'da oynanacak bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere bakacak olursak Miami'de Ömer Faruk Yurtseven, Nikola Jokic, <laughs> düzeltiyorum. Nikola Jovic ve Kyle Lowry'nin durumları maç saatinde belli olacak. Philadelphia 76ers cephesinden bakacak olursak Philadelphia'da Dewayne Dedmon bu maçta forma giymeyecek isim. Jokic'i az daha Miami'ye gönderiyorduk az önce. Miami Heat bu sezon NBA'de çıktığı 62 maçta 33 galibiyet alırken diğer tarafta Philadelphia 76ers 60 maçta 39 kez kazandı, 21 kez kaybetti. İki takım da son dönemde çok iyi oyun oynamıyor ama Philadelphia 76ers'ın Miami'ye nazaran ben daha iyi bir ekip, daha iyi bir bütünlük sağladığını düşünüyorum. Bu maçta Philadelphia tarafındayım. Artı 3.5 handikap desteği, artı 4.5 handikap desteği var. Bu handikaplardan maç sonucu 2 denenebilir. Philadelphia maçı da kazanır diye düşünüyorum açıkçası. New York Knicks Brooklyn Nets karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 3.30'da oynanacak bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere şöyle bir göz atalım öncelikle. New York Knicks cephesinde herhangi bir eksik sakat isim şu an için bulunmazken Brooklyn cephesinden baktığımızda Brooklyn'de Edmund Sumner ve Ben Simmons'ın oynamaması bekleniyor bu karşılaşmada. Durumları soru işareti, yani %50-50 diyebiliriz. New York Knicks bu sezon NBA'de şu ana dek çıktığı 63 maçta 36 galibiyet aldı. Beklentilerin fazlasıyla üzerine çıkmış durumdalar. Diğer tarafta Brooklyn Nets ise 60 maçta 34 kez kazandı. Süperstarlarıyla bir çıkışa geçtiği dönem olmuştu ama ardından bu süperstarları da kaybetti. Kyrie Irving Dallas'a, Kevin Durant Phoenix'e gitmişti. Sezonun bu bölümünde Brooklyn'in ben düşüşe geçeceğini düşünüyorum. Bir birlikteliği sağlayamayacaklardır yine takım olarak ve All-Star arasından sonra NBA'de dinamiklerin yerine oturacağı bu dönemde Brooklyn'den keskin bir düşüş geleceği aşikar bence. New York Knicks tarafındayım bu karşılaşmada. New York'un kazanacağını düşünüyorum. Gecenin teklisi Miami-Philadelphia karşılaşmasında deplasman sayı üst olsun. Şöyle bir bakacak olursak deplasman kaç sayı var diye. Philadelphia 76ers'ın 105.5 baremini aşacağını düşünüyorum. Gecenin ikilisi ise Boston Cleveland karşılaşmasında maç sonucu 1, 3.5 handikaptan maç sonucu 1 ve New York Brooklyn karşılaşmasında düz maç sonucu 1 şeklinde olsun. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.